Uzun bir aradan sonra hepinize merhaba. Bugün kurucusu olduğum House İstanbul'u gezeceğiz. Hadi hep birlikte içeriye göz atalım. Şansa da hava yağmurlu. Benim halim. Don't stop till you get it, man. Man. Evet arkadaşlar, burası evimizin en önemli alanlarından bir tanesi. Kitchen'ımız, mutfağımız, stüdyomuz. Evet, buyurun. Burası yüzde yüz ses yalıtımına sahip profesyonel bir ses stüdyosu. Kendi kayıtlarımı burada alıyorum. Aynı zamanda House Müzik içerisindeki label'daki diğer arkadaşlarımız da geldikleri zaman buradan faydalanabiliyorlar, burayı kullanabiliyorlar.
Ben çocukluğumdan beri müzikle uğraşıyorum ve sosyal medyada insanlarla müziğimi paylaşıyorum. Burada House'da, stüdyoda çok güzel şarkılar yapıyoruz, kaydediyoruz ama House'un aslında bana bir stüdyodan çok daha fazla katkısı var. Ben gerçekten burada evimdeymiş gibi hissediyorum.
Her şey son teknoloji arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ama bir şey var ki çokça sordunuz arkadaşlar. Onu gırgır zannediyorsunuz. Fakat o sandığınızdan çok daha fazlası. Bir gırgır. Evet. Yanılmıyorsunuz, o bir gırgır. Burada böyle tatlı bir ayıcığımız var. Burada böyle tatlı bir kaktüsümüz var. Fazla radyasyona maruz kaldığımızı düşündüğümüz için alıp koymak istedik. Burası böyle benim en fazla vakit geçirmekten keyif aldığım alan diyebilirim bu arada.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani.
altı Aralık'ta doğum günümde sizlerle. Evet, House'da odalar bitmek bilmiyor arkadaşlar. Burası da fazla yüksek sese maruz kaldığımızdan dolayı arada bir kendimize vakit ayırmamız gerektiğini düşündüğümüz o muhteşem oyun odamız. Ev. Evet. Evet. Selam. Kolay gelsin. İyi eğlenceler. Eyvallah. Acayip keyifli bir yer. Evet. Ben bu gimbal'ı kullanmayı bilmiyorum. Uzun süredir video çekmediğimden nasıl yapılır unutmuşum arkadaşlar. Ama bildiğim tek bir şey var. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. He? Benjamin Joker. Evet. Burası ikinci katımız. Huh, yoruldum.
Reynmen, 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 Reynmen.
Bayılıyorlar bana ya.
Evet, burası da yaratıcı içeriklerin, fikirlerin bulunduğu, kurgu montajların gerçekleştirildiği, tasarımlarımızın yapıldığı workstation alanımız.
Günümüzde online reklamcılık çok yaygın. House'un bu konudaki farkı ise tüm imkanlara sahip oluyor oluşu. Çalışanlar olarak kreatifliğimizi ve yaratıcılığımızı her alanda doğru bir şekilde kullanabiliyor olmamızı sağlıyor.
Bugün House İstanbul'un kurucusu kendi başarısını kanıtlamış bir adam. Yani Reynmen. Sizce bu ajanstan çıkan işlerin başarısız olma ihtimali ne kadar fazla?
Yalnız bilgisayarlar yanıyor. Bak yanıyor.
Birçok projede görsel efekt sanatçısı olarak çalıştım. Görsel efekt imkanlar dahilinde ilerleyebilen bir meslek. House bu imkanları bize sağlayabildiği için daha iyi işler çıkarabileceğimize inanıyorum.
Ha. <laughs> Ekibimizi sakın üç kişi zannetmeyin. Çünkü dahası var. Yeterli. Hareket değerli. Evet. Burası ise video, prodüksiyon ve yakın zamanda başlayacak olduğum podcast yayınlarının gerçekleştirileceği oda.
Bir yıl oluyor gerçek anlamda influencerlık yapmaya başlamam ve yani bunun matematiğini, mutfağını tam anlamıyla öğrenmem ki gerçi tam olarak öğrenmiş de sayılmam çünkü yani burası bana ne kadar uzun süredir bu işi yapıyor olsan da her gün yeni bir şey öğrenebileceğimi öğretti.
En çok merak edilen işin mutfağı. Aslında birçok deneme var her yerde. Bunun akademik tarafını açmaya çalışıyorlar, dijital dersler veriyorlar ama hiçbir yer işin mutfağı gibi olmuyor. İşin mutfağı da burası.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle House'un tüm gerçeklerini paylaşacağım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Buradan beğenip, şuradan like atmayı, beğenip like atmayı. Bir başka kutu açılımı videosuna daha hoş geldiniz. Burada kutular kendi kendine açılıyor. Evet, kutular kendi kendine açılmayı sürdürürken sizi bir diğer en sevdiğim oda olan toplantı odasında ağırlamadan önce size çok güzel bir şey göstereceğim. Gel abi. Oo, kanka, burası hazır değil daha. Evet, ne demiştik? Toplantı odası demiştik. En sevdiğim diğer oda demiştik. Buyurun efendim. Hemen burada bizi bir teleskop karşılıyor. Teleskop ne için diye soracak olursanız her zaman bir teleskopa sahip olmak istemiştim. Çünkü gözüm yükseklerde. Evet, devam ediyoruz. Evet, toplantı odamız arkadaşlar.
Ve House'un medarı iftiharı, reisi cumhuru, babası, direği, Head of Digital'i Burak Koşar arkadaşlar.
Burayı inşa etmeye başlamadan önce Yusuf abi beni karşısına aldı ve dedi ki hayallerindeki ofisi inşa et. Biz burada aslında birçok gencin hayalleriyle ilmek ilmek bir şekilde bir ofisi inşa ettik. Burası Türkiye'deki sosyal medya ve dijital pazarlama sektörüne çok ciddi bir katma değer oluşturuyor. Burada oluşturulan projeler dünyada ses getiriyor. Burada oluşturulan projeler insanların dilinde dolanıyor. Ve gerçekten biz burada gençler olarak da dünyaya ve sektöre yön verebilen işler başarabileceğimizi göstermek için var oluyoruz. Bu şekilde bizim hayallerimiz var ve hayallerimizin peşinde House'u sürükleyen ve House'u beraberinde götüren yüzlerce insanla çok güzel işler başarabileceğimize inanıyoruz.
Evet arkadaşlar, burada nacizane ödüllerimiz. Şimdi hepsini tek tek saymaya başlarsak biraz uzun sürebilir. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir oturalım, bir rahatlayalım. Bu arada arkadaşlar ofisin tüm mobilyaları Nurus'tan. Evet, evet bir canlı, bir canlı bağlantımız var. Hattın diğer ucunda Nurus'un baş tasarımcısı Renan Gökyay beyefendi var. Evet. Alıyor. Evet. Evet.
Sevgili Yusuf benden mobilya almak istediği zaman hem çok şaşırdım hem de çok sevindim. X kuşağı, Y kuşağı, bunlar koltuğu hep üstünde oturulacak sadece bir şey zannettiler. Halbuki Z kuşağı, e, zannedersem kendilerini daha çok seviyorlar, sağlıklarına daha düşkünler ve ne istediklerini iyi biliyorlar. Her koltuk birbirinin aynısı değil. Nasıl her dört tekerlekli araba aynı değilse, her beş tekerlekli şey de vücudunuza layık değil arkadaşlar.
Kesinlikle. Sizi en iyi ben anlıyorum Renan Bey. Teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar. Evet, bir sonraki odamız Reynmen'e ait. Bakalım Reynmen'in odası nasılmış? Efendim burası da benim misafirlerimi ağırladığım, özel toplantılarımı gerçekleştirdiğim kişisel odam. Şöyle şehirden uzak ofisimizin balkonunda bir temiz hava almaya ne dersin Eraycığım? Lütfen. Muhteşem. Bu arada ofisimiz özel bir sistemle donatıldı. Bundan bahsetmek istiyorum biraz. Intera akıllı ev sistemleri ofisimizdeki tüm elektrikle çalışan mekanizmaları akıllı cihazlarımızdaki Intera aplikasyonundan kontrol etmemize olanak sağlıyor. Bu da beraberinde ofisteki her şeyi uzaktan kontrol edebilmeyi ve en önemlisi elektrik tasarrufunu beraberinde getiriyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Intera küresel anlamda otomasyon alanında hem yazılım hem donanım geliştiren Türk bir firmadır. Kendilerini tebrik ediyoruz. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sana çok özel bir şey göstereceğim. Tek tuşla kontrol etmemize olanak sağlayan uygulamamızdan faydalanıp bunu sana göstermeme lütfen izin ver Eraycığım. Evet, geliyor. Hazır mısın?
Abi neyse onu göstermeyelim, laf olur şimdi. Onu hiç ona hiç girmeyelim abi. Şöyle ben biraz kendi odamdan bahsetmek istiyorum sana lütfen. Öncelikle kalabalık olan her şeyden, dikkatimi dağıtabilecek kalabalık olan her şeyden çok uzak, sade, gayet tatlı bir odam var. Gayet memnunum bundan. Burada bir plak çalarım var. Çünkü altın plaklarımı çalmak için bir cihaza ihtiyacım vardı. Umarım House'daki diğer sanatçı arkadaşlarımızla beraber bu duvarı en kısa zamanda doldurmayı hedefliyoruz. Umarım. Burada böyle çok tatlı bir ışığımız var. Yerden yüksek. Muhteşem, süper. Bu arada normalde Leyla ve diğer şarkıların altın plakları henüz gelmedi. Yani toplamda beş ya da altı taneye sahibim. Ama henüz sadece üç tanesi var. Artı yüz milyon streamde bir altın plak kazanıyorsunuz. Muhteşem değil mi? Harika. Ve her şey akıllı olduğu gibi mobilyalarımızın da akıllı ve elektronik olduğu ofisimizde size şov yapmama müsaade edin. <laughs> Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Daha ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim? Ofisteki ben dahil her şey akıllı arkadaşlar. Çünkü Z kuşağına yakışanı yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Gördük mü onu? Hocam onu görmezsek. <laughs> Rica edeceğim. Teşekkür ediyorum. Biz bu ofisi inşa ederken doğan ihtiyaçlarımız oldukça çeşitliydi. Tüm ürünleri hepsi buradan satın aldık ve şu an yılın en büyük indirimi Efsane Cuma kampanyası başladı. House'daki bütün ürünlere ve devam eden kampanyalara siz de açıklama kısmındaki efsane linkten yukarı kaydırıp ulaşabilirsiniz. Çok çalıştık, çok yorulduk ve sonunda emeklerimizin karşılığını aldık. Ve şimdi müsaadenizle biraz keyfime bakacağım. O sırada siz de keyfinize bakabilirsiniz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım en kısa zamanda, belki altı ay, belki bir sene sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Teşekkürler. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.